Radovish'te panayır. Radovish'te panayır kurulmuş Cuma günü. Yeni haberimiz oldu. Kenan abi, nasılsın?
Ya iyiyim. Siz?
Panayır varmış burada, haber vermiyorsunuz bize.
Neden ben bileyim?
Bilmiyorsun. Aleykümselam. Nasılsınız? <laughs> Allah iyilik versin. İyi, her sene kuruluyor mu böyle bu?
Her sene olur ya.
Her sene.
Olur değil mi?
İkişer sefer olur ya.
2 yıl.
Koronadan ötürü olmadı.
Ha, tamam.
Merhaba, nasılsınız? Sen nasılsın? İyi, hamdolsun.
Panayırlar, bakın bu şekilde satıcılar. İstediğiniz her şeyden bulabilirsiniz. Kıyafetler.
Кој број ви треба? Да ги пробаš ли?
Çocuk her zaman çocuk. Panayır da olsa çocuk.
Yorgan çarşaf.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Satış mı yapıyorsunuz?
Ne yapalım
İyi, güzel maşallah.
Çalışırız.
İyi. Haberimiz olmadı, daha yeni haberimiz oldu. Bizim kapanmadan gelelim dedik.
İyi, iyi. Gezelim biraz.
Bugün sonmuş galiba.
Son gün bugün ya.
Aa, iyi. Güzel. Hadi hayırlı bol kazançlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Amin cümlemiz.
Aleykümselam. Gökşen Bey, kolay gelsin.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
İyiyiz, sen nasılsın?
Çalışırız.
Panayıra mı açıldın?
Panayıra açıldım.
İyi, güzel maşallah. Nasıl işler, nasıl?
Şükür Allah. İşler süper, bomba gidiyor.
Maşallah. Aleykümselam. Kolay gelsin. Siz nasılsınız?
Şükür Allah.
Beraber misiniz yoksa?
Beraber.
İyi, İyi, kolay gelsin.
Benim burası, onun orası. Bölüştük. Küçük bir yer vardı, iki kardeş bölüştük.
İyi, güzel, Allah yardımcınız olsun.
İnşallah.
Hadi hayırlı işler. Ben de fırsattan istifade, buraları tanıtmak için güzel bir fırsat.
Selam olsun bizi izleyen herkese.
Aleykümselam, Allah razı olsun. Teşekkürler. Neler varmış şöyle bir bakalım biz de.
Evet, biz hırdavat diyoruz bunlara. Farklı farklı seçeneklerimiz var. Buraya gelmişken ailemizi de kaybetmeyelim bir taraftan.
İnşallah. Ne yaparsın? İyi misin?
Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Allah iyilik versin. İşler nasıl?
İyi, Allah bereket versin.
İyi maşallah. Bereketli olsun. Evet, tıraş makineleri, şarj aletleri burada. Gidelim mi?
Buyurun.
<laughs> Yenge hanım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Merhaba. İyi, iyi, çalışırız.
<laughs> İyi maşallah.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl satışlar, iyi mi?
Şükür Allah'a.
İyi mi? Canlı yayın değil de akşam YouTube atacağım.
İyi, güzel, Allah razı olsun ya.
Hadi tanıtım yapıyoruz sizlere.
Selam Türkiye bütün ya.
Hadi sadece Türkiye değil, her tarafa.
Evet, evet.
Tamam hadi.
İyidir şükür.
Hadi kolay gelsin sizlere.
Amin, amin, Allah razı olsun.
Hayırlı işler, Allah'a emanet.
Amin, amin.
Burası da sizin tezgah galiba.
Evet, evet, evet.
Evet, güzel. Oldu, teşekkürler. Biz de. Ah, kusura bakmayın. Oo, ikizlerimiz de varmış, bebekler.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
İyi misin hocam?
Allah'a şükür, sen nasılsın?
Şükür de ben de bir alet çıktım, bir alet için çalışıyorum.
Ne yaptın? Aradığını buldun mu bari?
Buyur.
Aradığını buldun mu? Yok, yok. Bulamadın mı? İyi bakalım.
Çorap aldım bir şey böyle.
Tamam, güzel.
Hocam merhaba.
Hadi kolay gelsin. Yakışıklı. Evet, yörüklerimiz. Yörük çocuklarımız. Oo, sarışın sarışın. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Oo, bakın burada bir sürü matkaplar. Ondan sonra anahtarlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. 50 lira. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolay gelsin. Burada aradığınız her şeyi neredeyse bulabilirsiniz. Oyuncaklar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi misin hocam?
Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyi işte.
Aa, senin tezgah değil mi?
Ya evet.
İyi maşallah. Panayıra kurulmuşsun.
Ne yapalım hocam?
Kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Sağ ol.
Hadi hayırlı işler bakalım.
Sağ ol hocam. Sağ ol.
Burada gördüğünüz gibi 100 denar kazaklar, 200 denar penyeler. Kolay gelsin. Ne demek 100 denar? 100 denar Türk lirasıyla yani 26 lira. Kimleri görüyoruz? Selamun aleyküm. Emre, ne haber? Ne yapıyorsun? İyi bakalım. Kolay gelsin. Tezgah senin mi yoksa? Tamam, alışveriş. Hadi kolay gelsin. Çoraplar.
Şiroki boyfriend.
Çekim sona ermiş. Farkında olmadan devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Aleykümselam. Kolay gelsin. Sizin mi tezgah? Alışveriş mi yapıyorsunuz? Tamam. Hayır. Merhabalar. Aleykümselam gençler. Hayırlı günler. Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Şükür. Allah iyilik versin. Buyurun. Evet.
Maske takıyorum ama Burhan yine de içtim kimse tutuyor arkamda işte.
Kızımız. Cam eşyalar.
Almadık o zaman ama.
Ne o?
Tester alacaktık ya, yeşil şurada küçük kıza var aynı parçada.
Nasıl, güzel mi?
Evet.
Ne te лажем, ај? Абе, топка му ја даде. Абе, јас тотка даде. Е, па. Е, па, тамам е. Е, па ја му даде 100. Абе, ти него, не, види. Абе, не е битно, не давај.
Cüzdanlar, çantalar,
100 му даде.
Gözlükler. Panayırı merak edenler. Burada evet yastıklar, yorganlar, nevresimler. Bugün son günüymüş panayırın. Aleykümselam. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Kendi işiniz mi bunlar?
Evet, onun.
Ha, sen yapıyorsun, doğru. Tamam. Ne güzel bakın. Emekli öğretmendi galiba, değil mi?
Değilim daha emekli ama yakın.
Ha, görevdesiniz.
2 yıl var.
Tamam.
Serbest zamanda bunları
Kendiniz yapıyorsunuz bunları. Tornanız mı var yoksa elde mi yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Elde.
Tornanız var mı?
Var ama kullanmasını o kadar
Ha, bilemiyorsunuz kullanmasını, değil mi?
Yok. Zayıf bıçaklar korkarım.
Bunların şeysi ne? Ağacı ne ağacı?
Kayın, şimşir.
Şimşir nereden buluyorsunuz? Var mı şimşir buralarda?
Var.
Var değil mi? Şeyde görmüştüm ben. Nerede? Matka Kanyonu'nun orada şimşir ağaçları görmüştüm. Buralarda görmedim ama. Var mı buralarda da? Oralarda bayağı kalınlar.
Ama başlarda hemen kuruma kaybolur.
Hangisi şimşir bunlardan? Aa, şimşir besbelli oluyor. Bunlar şimşir. Oo, evet. Şimşir kaşık. El emeği, göz nuru arkadaşlar. Gayet başarılı çalışmalar. Maşallah. Hem hobi hem kazanç. Her ikisi bir arada. Burada sofra var. Büyük kepçe. Yanında bakın sehpalar, masalar, mutfak tezgahları. Ucuzluk isteyene ucuzluk da var.
Evet, baktım ben, çok güzel. Maşallah, elinize sağlık.
Kolay gelsin. Ay çok güzeller. Efendim.
Utanmama göre çünkü ben her şeyi böyle eziyorum.
Ay merdaneye bak Burhan, orijinal ne güzel.
El yapımı işte.
Evet. Aa, bak bir şeyler kırmak için falan. Hem şekil vermek için mesela kurabiyelere.
Bu hani şey değil mi?
<laughs> Evet, onu da benziyor. Aynen. Savcılar da mesela oturumu biliyorum hani onun gibi. Bunlar ne için?
Zeytin koymalık. Zeytin, peynir.
Ha, kahvaltı. Aa, süper. Burhan. Çok güzelmiş aslında.
Çok güzel.
Alsak böyle eve. Anneme pekmez karıştırmaya Burhan.
Evet, mutfak tezgahları hazır bir şekilde alıyorsunuz. Mutfağınıza kuruyorsunuz. Standart ölçülerde. Bunlar da galiba rafları. Evet. Çeşit çeşit ipler. Fermuarlar.
Şey, Turuncu'da satıyorlardı onları, hatırlıyor musun?
Bunlar kalın iplik tütün için.
Ha, tütün için.
Bak tütün şey etmek için. Bunlar çok kalın. Bunlar koparamazsın. İstersen bir dene.
Sağlam, evet.
Sana Seyhan bir deneyelim.
Bak şamayalar hiç kesmez. Koru. Koparamazsın onu.
Tütün bağlamak için.
Koparamazsın. Yavaş.
Ne kadar bunların?
100 dinar.
Çok sağlam bir ip bu şekilde. Yani Türk parası 25 lira. 100 dinar.
Evet. Küçükler ne kadar?
İhtiyaç olsaydı alırdık ama
10 dinar.
10 TL.
Ben çekeceğim ben.
şu anda bir ihtiyacımız yok böyle.
Yok. Yok yok üstünüz ne? Ne bu iş? Bana 100 dinar alacağım ona vermem ben.
Soralım. Halıların fiyatları ne kadar?
2000 var, 1500 var.
3000, 2500 dinar. Yani 3000 olursa 750 lira yapıyor. 2500 olursa 650 falan yapıyor.
Ucuz değil. Bayağı bir fiyatlı ama. Verir misin? Evet, hırdavatlar. Terlikler. Evet, böyle bir malzeme aldım. 50 dinar tanesi. Parça 50 dinar, bakın. Burada bence çok hesaplı. Şöyle şunlardan aldım ben de. Bunu biraz da antika diye aldım. Kullanamazsam da asarım duvara. Nostaljik olarak bakar bakar. Bizim de bir tarihi eşyamız var deriz. Bizde hiç antika bir şey kalmadı. Onun için böyle şeyler aslında merak ediyorum ben. İlginç. Az önce çekim yaptım, yapıldım bilmiyorum. Bunlardan aldım ben de. Evet, köpeğimiz de geziyor pazarları. Hatun. Bakın burada. Radovish'te panayır. Hadi kolay gelsin.
Değil mi? Nereye zıplayacak o, gezecek.
Deme deme. Deme.
Evet, bakın iş kıyafetleri gelmiş burada, tulumlar. Aa, çekeyim seni de. Enver, nasılsın?
İyiyim.
Pazara mı geldin?
Evet.
Aferin sana.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam yakışıklı. Evet, burada çoraplar var. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Çoraplar ne kadar? 7 tane. 7 tane 100 dinar. Bakın arkadaşlar, çoraplar 7 tane 100 dinarmış. Bizden söylemesi, gelin alın. Gerçi bu akşam bitiyor ama.
Akşam gittim bir buluşum kızlar. Trener orada mı gideceğim?
Anneciğim, nerede kayboldun da buluşasın?
Bizim hatun. Evet, burada battaniyeler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Eyvallah hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz iyi misiniz?
Allah'a şükür biz de iyiyiz, teşekkürler. Battaniye satıyorsunuz.
Nasıl hocam?
Battaniye satıyorsunuz değil mi? Battaniye, yorgan, nevresim.
Evet.
İyi. Nasıl işler bugün?
Bomba hocam, bomba.
İyi maşallah. Bereketli olsun.
Koltukların üzerine sefer örtüler ne kadar takımları? Şunlar var ya. İlk başta asılı olanlar. Bu tarafta. Onlar ha. Üç tane.
Evet, komple.
<laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Nasılsınız? İyi maşallah. Biz de geziyoruz pazarı.
Şöyle ilerlemen lazım. Bu taraftan.
Olsun. İnsanlar kendilerini görür. Kalabalık olsun.
Panayırı
Не, споро ми е, гледай сега, знаеш што ми е? Ево, сними, бе. Еј.
Kolay gelsin.
А, ќе го тужиме ако ме даде на телевизор. Тужиме. Не, бре.
<laughs> Çek olsun. Reklam olur, reklam.
А, ќе те тужим.
<laughs> Reklam olur.
Ама даде на телевизор и на Фејсбук, пушти.
YouTube, YouTube, YouTube.
Пушти се право.
А, evet.
Тужим те. Право те тужим. Знаеш го ти, Игоре, нели? Право те тужим.
<laughs> Здраво. Selam. Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin. Cam eşyalar, hırdavat, çaydanlık.
Her şey var.
Her şey var, ne istiyorsanız.
Selvihan, bak biraz burası Selvihan. Hocam çeker bizi burada.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl, satışlarınız nasıl bugün?
İyidir.
İyi maşallah, bereketli olsun. Neler var? Kupa bardaklarınız var.
Her şey var hocam.
Ondan sonra fincan takımları,
Var, tabaklar var.
Tabaklar var. Evet, harfli fincanlar, evet. Çok güzel kaşıklar. Mutfak eşyaları bakın. Her türlü ihtiyacınızı buradan görebilirsiniz. Küçük bir reklamımız olsun bizim de.
Haydi hocam, haydi.
Cam eşyalar. Radovish'te panayır. Evet. Evet, bardaklar. Fiyatlarını sormuyorum. Kendiniz gelir sorarsınız fiyatlarınızı. Türkiye'ye göre biraz farklılık gösterebilir tabii. Onun için her yerin kendine göre bir fiyat kararlaştırması var. Tamam. Aleykümselam, hayırlı günler. Çekelim. Reklam olsun.
Evet, pazar panayır gezimiz sona erdi. Gidiyoruz şu anda. Hırdavatçılar, satıcılar, bugün son gün. Buyurun. Gelebilirsiniz.
Haydi hocam, haydi.
Hadi kolay gelsin, Allah'a emanet.
Oğlum bırak.
Çocuklar tatlı tatlı maşallah. Bizim kızımız üşümüş, yorulmuş. Artık ayrılalım. Allah'a emanet.